Prostat ve prostatit. Prostat. Prostata karşı dünyada en etkili bitki bu gördüğünüz cüce palmiyenin çiçeği. Şu da cüce palmiye. Ha. Ha. Evet, meyvesi. Evet, cüce palmiye. Bunun meyvesi zeytinden biraz daha küçük, oldukça sert cüce palmiye. Bunun öğütüldükten kurutulur, toz haline getirir. Öğütüldükten sonra özel bir formülle biz onu cüce palmiyeden özel bir formül geliştirdik. Bunun birleşiminde ısırgan kökü, akgünlük, altınbaşak otu, kortisep. Şimdi prostat büyümesi mi, prostat iltihaplanması mı? Prostatit ise iksir aloe vera jelin yanında cüce palmiye, kortisep gerekir. Yani kortisep nedir? Doğal antibiyotik. Doğal antibiyotik kortisep. Çin tırtır mantarı Türkçesi. Kortisep dediğiniz Çin tırtır mantarı dediğiniz. Evet. Eğer prostatitse ikisini kullanmak gerekir. Eğer prostat, iyi huylu prostat büyümesi ise o zaman <clears throat> cüce palmiyenin yanına ne gelir? Zerdeçal gelir. Yani hastalığa göre ürün değişir. İksir aloe vera jel, cüce palmiye forte, kortisep forte, prostatit ise prostat büyümesi ise iksir aloe vera jel, prostat çayı, enfeksiyon çayı, zerdeçal forte vesaire. Evet, vatandaş beni arıyor, diyor ki hocam prostatta çok büyük problem var. Ne kadar büyük dedim. 150 gram. 150 gram prostat mı olur? Olsa olsa 20 gram olur, 25 gram, 26, 27, 30 gram olur hadi. 150 gram prostat mı olur? Portakal kadar olmuş böyle. Nerede kaldım bugüne kadar? Korktum, gidemedim doktora vesaire. Doktor da şimdi ameliyat diyor. Ameliyat olursa ne olacak? Ameliyat olursa cinsel fonksiyonlar %85 azalacak. Hanımıyla bacı kardeş yatacaklar. <laughs> Hiçbir faydası olmayacak yani. Cinsellik gidecek. Ben diyor ameliyat olmayacağım. Biliyorum yani etkisi çok büyük. Bir çözüm yok mu? Var. Her şeye bir çözüm var. Evet. Tedavisi mümkün ama 30 gram, 40 gram, 50 gram olsaydı kolaydı. 150 gram çok zaman alır, sabır gerekir dedim. Problem değil dedi. Yapacak bir şey yok. Artık dedi benim hatam. Devam ederiz. İşte bu vatandaşın iyileşmesi bir yılı geçti. 30 gram, 40 gram, 50 gram, 60 gram olsaydı kolaydı.
Evet. Son dakikaya kadar bekle bekle ameliyat olmamış. Ameliyat iyi ki olmamış. Ameliyat olsa tabii daha riskli. Çünkü bu sefer de cinsellik gidecek. Evet. Cüce palmiye ile ilgili ne yaptık biz başka? Ona bir bakalım. Şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi çiçeği, meyvesi. Bu gördüğünüz kahverenginde olan cüce palmiyenin meyvesi. Cüce palmiye ile ilgili yüzlerce fotoğraf çektik. Cüce palmiye ile ilgili yapılan klinik araştırmalarda prostat rahatsızlığı olan hastalar tedavi edilmiş ve kimyasal ilaçlardan daha etkili olduğu belgelenmiştir. Hem daha etkili hem yan etkisi yok.